Sevgili Filiz, bu videomda annen için ve umuyorum ki sen de resim yaparsın, senin için pastel boya tavsiyelerimi göstereceğim. İlk tavsiyem Faber-Castell öğrenci çantalı boyası. Bu otuz altı tane içeriyor. Renkleri çok canlı. Her yerde bulunuyor. Bir de bu çantalı olması kolay. Güzel içinde renkler. Ben mümkün olduğunca hep bol renk tercih ederim. Ama daha az renkli versiyonları da var. Hoş bir pastel, bol renkli. Diğer markam Giotto Olio Maxi. Bunun özelliği Avrupa ve Amerika'da ve İtalyan markası bu. E, güvenli olması. Yani ağza götürülmesi, göze götürülmesi halinde öğrenciler için falan ya da senin durumunda anneciğin için toksik bir şey barındırmaması. Bir tık daha pahalıdır Faber-Castell'e göre. Ne bileyim, Faber-Castell'de o çantalıyı yüz kırka aldıysam bunu da yüz doksan falan almışımdır. Ama güzelliği maxi olması, büyük boy. Boyları büyük. Elle rahatça tutuluyor. Ee, tabii daha az renkli versiyonları da var bunlar. Güzel, hoş bir pastel. Bunu seviyorum. Diğer çeşitimiz Pentel yağlı pasteller, oil pastel. Bu e, uygun fiyata e, sanatçı kalitesine yakın güzel bir pastel. E, tüm dünyada bu alanda nam salmış. Çok şükür ülkemizde de bulunuyor. Çünkü her şey bulunmuyor şu ara Türkiye'de. Şöyle. Bunda elli renk seçeneği var. yirmi beşliği de var. Bunun boyaları küçük. Minnak ama dayanıklı. İnce şeyler çalışılabilir. Genelde pastel çok ince çalışmak için değildir ama becerirsen yapabiliyorsun yani. O biraz uğraşa bağlı. Big Point Pastel, Koreli çok kaliteli Mungyo markasının alt markası. Türkiye'de yaygın Türk patentiyle e, buraya getiriliyor. E, son derece uygun fiyatlı. Güzel. Bunların hepsini Trendyol'dan, Hepsiburada'dan buldum. E, Artist Pastel diye geçiyor. Güzel bir marka.
Evet, diğeri Alman Staedtler markası. Kırtasiyelerde bulunuyor. Ee, güzel bir marka. Fiyatı çok uygun. Hele ki ben her yeri gezdiğim için boya için farklı farklı bir yerde eski fiyata buldum. kırk beş liraya aldım yani. Yok yok fiyatına. Bir hamburger alamıyorsun o fiyata. Ee, tabii şimdi bunlar biraz daha pahalanmıştır ama yine de e, uygun olduğunu söyleyebiliyorum sana rahatlıkla. Şöyle boyutu da yine güzel, ele oturuyor. Fena değil. Çok süper değil ama fena değil. Rahat yapılıyor. Sıradaki Mungyo for Artists diyor ama öğrenci grade aslında. Bu tam profesyonel, Türkiye'de maalesef bulunmuyor. Olsa alacağım. Yani kesin alacağım. En güzeli o. Pastel dünyasının e, Sennelier ile birlikte en güzeli o. Ve uygun fiyatlısı olduğu için. Mesela Sennelier çok pahalıyken, böyle üç bin dört bin lirayken o iki yüz lira falan yani öyle. Ama bulunmuyor. Yurt dışına gitsem kesin alırım. Bu da öğrenci grade'i. Bu Türkiye'de bulunuyor. Boyları büyük, uygun. Çok güzel renkleri. Şöyle göstereyim. Kore markası, Güney Kore. Güney Kore Türkiye ile dost.
Alayım mı şeyi?
Sırada Faber-Castell'in Creative Studio versiyonu var.
Kapıyı alayım mı? Kapı çaldı, alayım mı şeyi?
Creative Studio e, bu da Faber-Castell'in Creative Studio'su.
Geldi geldi.
E, güzel malzemesi, kaliteli şey olarak, sağlık açısından iyi. Toksik şey içermiyor bu da. Biraz daha işin ciddiye olan. Ama yine öğrenci grade de biraz daha güzeli. Bunun içi de. Şöyle göstereyim. Renkler derli toplu. otuz altı tane var bunda da. Böyle renklerinin birazcık e, gradyenli olması, değişik skalada olması, gökyüzü tonlamaları gibi şeyleri yaparken çok işimize yarıyor. Bir sonraki marka Ponart. Ponart, Türkiye'de Art Boya şirketi ile Çin'de yapılan bir marka. Açıkçası malzemesinin kalitesini bilmiyorum. Bu genelde profesyoneller için yağlı boya fırçası, malzemesi falan üreten bir firma. Fiyatı ucuz bunun. İşte bazı arka planlar, denemeler falan yapmak için almıştım. Kalitesini ve sağlık durumunu bilmiyorum. İçinde sağlığa uygun diyor, onaylanmış diyor, non-toksik diyor ama tam bilmiyorum. Yani fena değil renkleri ama.
Ve sırada pastel dünyasının süperstarı bir firma Talens markası, Hollandalı. Van Gogh'un geldiği memleket. Panda serisi. Panda öğrenciler için çok güzel. Ee, gerçekten renkleri çok güzel. Ben bununla senin de beğendiğin resimler yaptım. Çiçekler, tabiat. Şöyle bu, e, bunda kaç renk var efendime söyleyeyim. yirmi dört tane renk var. Üstünde isimleri de yazıyor renklerin. Hoş. Bunların ben resim e, renk skalası chartlarını da yapmıştım. Güzel. Önce çoğunun öğrenci grade'ini aldım ki e, belli bir seviyeye gelip e, kendim tatmin olunca seviyemde üst modellerini alırım, profesyonel olanlarını. Önce hak etmem lazım. Bu da Sakura, Japon firması Cray-Pas Expressionist. Bu çok şükür Avrupa'da ve ülkemizde satılıyor. Çok güzel bir pastel gerçekten. Sakura e, resim malzemelerinde çok başarılı. Bununla çok iyi resimler yaptım. Kalitesi iyi, malzemesi iyi. Biraz daha pahalı tabii ama çok güzel. Bunun dışında bu annemin kuru pastelleri, bir de Mungyos'unu aldım. Bu kendime, bunu Elif'e geri vereceğim. Kuru pastel kesinlikle tavsiye etmiyorum. Annen için özellikle ve senin için. Çünkü çok toz dağılıyor. Pratik değil sizin için. Kuru pastel almayacaksınız. Yağlı pastel alacaksınız. Ama tabii çok güzel medium resim için inanılmaz şeyler yapabiliyorsun. Bu kadar. Umarım beğenmişsindir. Görüşmek üzere. Saygılar.